Hiç elinizde taşıdığınız bir kolyenin ya da yüzüğün sizi koruduğunu hissettiniz mi? Peki ya o tılsımın aslında yüzyıllardır kullanılan bir güç sembolü olduğunu söylesem? Bugün fal dünyasında koruyucu güçleriyle bilinen en gizemli tılsımları keşfediyoruz. Hamsa eli, nazar ve kötü enerjileri uzak tutan bu sembol birçok kültürde koruyucu güç olarak görülüyor. Pentagram, beş uçlu yıldız eski falcılar tarafından ruhsal dengeyi sağlamak için kullanılırdı. Anka tüyü, yeniden doğuş ve ilahi rehberlikle ilişkilendirilen bu sembol, falcıların kaderi okurken sıklıkla başvurduğu bir işaretti. Ay taşı, geleceği görmek isteyenlerin en çok tercih ettiği taşlardan biri. Anahtar tılsımı, gizli kapıları açtığı ve kişinin kader yolunu aydınlattığı söylenir. Belki de sizin de fark etmeden taşıdığınız bir tılsım var. Peki, bu sembollerden hangisi sizi en çok etkiliyor? Yorumlara yazın. Hangi tılsımın sizinle uyumlu olduğunu birlikte keşfedelim.